Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hemen abi şurayı şöyle bir açalım. Oğlum nereye indi lan adam? Alt katı aldılar arkadaşlar. Adam sağda. Abi. Sen gel. Kanka seni alıyoruz. Altında biri daha var. Hemen onu da oynayacağım, alacağım arkadaşlar. Burayı bir temizlemek istiyorum şöyle. Tamamdır. Ver abim. Ver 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 ver. Hemencik yukarıdan şu yan tarafıma oynamam lazım. Abi şuradan belki bir kas çıkar diye. Lan kardeşim sen ne yapıyorsun burada? Kaskını alayım. Teşekkür ederim. Şimdi naneyi yemedin mi sen? O baygın. Oğlum ne oldu ya? Hayır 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 hayır. Kardeşim. Siz gelin. Tamam. Burayı bir hallettik. Güzel oldu. Hayır. Ulan daha ne yiyeceksin Allah'ım ya. Canımı basmam lazım artık. Önce sen. Lan hayır hayır hayır. Adam aa, intihar etti bu. Kardeşim ne yapıyorsun? Ay ulan ben de korktum kaçtım. Onun da canı azdı, o da kaçtı arkadaşlar. Tamam. Tamam, çok güzel oldu. Çok harika oldu abi. Şuralardan da ateş sesi geliyor. Abi şu. Bak deminden beri dikkatimi dağıtıyorsun. Kankam. Öyle bir şey yok. Ama bir canı alıp çıkarız yani. Oy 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 oy. Kankam. Seni alıyoruz. Gel bakalım gel. Sen çok böyle özgüvenli oynuyorsun. Gel bakayım buraya be.
Bir canın kaldı. Ee, fazlası zarar oğlum. Fazlası zarar bak bunun, ben sana söyleyeyim. Biri daha geldi galiba. Kanka. Nereye gidiyorsun? Oğlum buralardan çok silah sesi geliyordu be. Muhtemelen. Adam var. Peki. Zoru seviyorsun. Biz de zoru seviyoruz kardeş. <laughs> Güzel. Biraz oynayalım be. Gelsene buraya. Haydi be. Onu kaçırdık. Hemen arkadaşlar. Onun yanına yetişebilirsek yetişmemiz lazım da. O hiç buralı değildi ya. Buralarda iyi kasıyor ha. Oo, oo, oo arkadaşlar en sevdiğim adam vallahi durmuş burada. Böyle bakarsan beni benden alırsın. Hadi gel. Bu bir. Tamamdır. Sen de tut bunu. Kardeşim. Bu işler adamı şişler abi. Güzel aldık. İki kişiyi de çok temiz temizledik. Biri geldi. Gel bakayım.
Hayır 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 hayır. Hadi be. Oğlum çok yedin lan. Uy, çok güzel çatışmalı. Ya beni çatışmanın heyecanı aslında arkadaşlar şey yapıyor ya, böyle gaza getiriyor. Yoksa başka bir şey değil. Harbiden çok güzel çatışmalar dönüyor şu an. otuz bir kişi yaşıyor daha. on dokuz kilimiz var. Abi dur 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 dur. Bir dakika. Kaçma oğlum. Bot bottur, hiç fark etmez. Vallahi uçan kuşu bile vururum şu an. Oy, ne oluyor orada? Bir dakika, benim gördüğümü muhtemelen hepiniz gördünüz. Geliyorum, geliyorum. Temiz, tertemiz. Yeleği de ver abi bana. Tamam. Tamam tamam tamam. Hemen şunu bir basalım. Lan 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 ne oluyor? Kardeşim. İki baygın. Tamam. Lan oğlum. Allah'ım çıkamıyorum. Allah Allah. Bir dakika. Abi dur, bomba falan olmaz. Sen onu unut ya. Lan ne oluyor? Ölürsem öleyim. Bu bir. Allah. Çık. Çık geri çık. Hayır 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 hayır. Hayır. Oy arkadaşlar ne oluyor lan burada? Şuradaki elemana ne oldu acaba ya?
Kaldıracak o kendisini de. Abi. Hiç yelek kask bir şey kalmadı var ya. Sen gel. Tamamdır. Burayı iyi temizledik. Umarım temizdir yani. Oğlum ayağını görüyorum buradan senin. Yedin. Uf, çok kastı. Çok lan oğlum adamlar arkalandı ya. Abi onlar onlar şey olacak. Benim şuradan mermi falan almam lazım. Dur. Abi adamlar burada arkadaşlar. Sen gel. Hayır. Lan kalk ayağa işte. O da gider. Hadi oğlum. Bak şu şey önündeki şeye takılıp duruyor ya. Hadi oğlum, hadi oğlum. Haydi ya. Kaldıracak onu. Yedin. Abi nasıl ya? Çok da güzel baydık aslında ama bir hareket yapacaklar şu an, yapmak zorundalar. Hayır hayır hayır. Ulan var ya, tam diyecektim dibimdekileri unutmamam gerekiyor diye. Arkada geldi. Lan olan şu ilerideki adamların faydasına var ya gerçekten. Oğlum sen öleceksin orada.
Tamam. Birini aldık. Şu dibimizdeki eleman ne alemde onu merak ediyorum şu an. Ben şuradan şu A M R'ye bir geçiş yapacağım. Biz şu an alanda değiliz. Çok güzel yediniz ama şu an siz ne yapacaksınız? Şunu ben alırım. Nereden sıkıyorsun? Ya Malik. Şurada mısın hala? Arkalanma ihtimalim çok yüksek. Abi yelek yok mu ya? Tamam. Oğlum dur lan. Dur sakin ol. O da gitti. Arkadan tırsıyorum aslında şu an var yani, arkadan ölürüm falan diye. Başka vallahi hiçbir şeyden değil. Sen gel. Bunlar alanın dışında arkadaşlar herhalde. Şöyle random atıyorum bunları bu arada, hani mantık aramayın. Sonra bence gelen olmaz. Kend- Kendimizi sıkıştırmayalım diyecektim ki öldük. Adam alan dışından geldi ya.
Kaçabiliyorsam. Kaçamıyorum da. Hadi be ulan. <laughs> Güzel güzel de çatıştık ama olmadı arkadaşlar ya. Alan dışından adam rotasyon yapmış. Aslında çok mantıklı. Harbiden çok mantıklı. Benim de beklemediğim bir şekilde yapmış. O soldaki adamı aldığım zaman yolun diğer tarafına geçmem gerekiyordu bence. otuz bir kill, beş bin yedi yüzlük yaklaşık altmış kişiye yakın hasar vermişiz. Bayağı çatışmalı bir oyundu arkadaşlar ya. Gerçekten hani son zamanlarda böyle hani sıkıştığım yerlerden sağlam çıktığım oyun atmadım. Bence bu modun bana göre benim için en iyi oyunuydu. Umarım sizler de aynı düşüncedesinizdir. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki oyunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.